Şimdi bu peki Tuğberk'in bir açıklaması yayınlandı. Önce onu da vereyim, ekrana getireyim. GÜLLÜ'NÜN oğlu Tuğberk bir açıklama yayınladı ve açıklamasında Esra Ezmeci'yi hedef aldı. Var mı daha ileride çocuklarımın da yeğenimin de görebileceği benim henüz kabuslarıma girmemiş görüntüler, videolar? Ne geçti içinizden bu görüntüleri birilerinden sızdırılmasını isterken? İzleyenlere zevk verebildiniz mi? Yaptığınız reytingden güzel para kazandınız mı? Yayın sonrasında ayna karşısında kendinize nasıl baktınız? Gurur duydunuz mu yarattığınız travmalarla dolu? Yani Sultan'ın kaza anındaki alnındaki çizik yaradan dolayı yani nasıl bir travma yaşamış <laughs> olabilirsiniz? Şimdi sen onu görünce ay ben nasıl travma yaşadım gördün mü Sultan'a neler olmuş falan mı dedin, anlamadım yani burayı ama her neyse. Gurur duydunuz mu yarattığınız travmalarla dolu yalan iftiralarla, nasıl bir psikologluk bu diyor. Tabii Esra Ezmeci de buna cevap veriyor. Diyor ki ben burada psikologluk yapmıyorum, burada sunucuyum. Psikologluğu ben seanslarımda yapıyorum diyor. Oğlun seni böyle görse ne düşünür, ne hisseder? Hiç mi vicdanın, hiç mi hak korkun, hiç mi meslek etiğin yok? Ne yaşadın sizce? Bu görüntüler karşıma çıktığında koyduğunuz siyah beyaz filtre engelledi mi gözlerimi? Engelledi mi hislerimi? Engelledi mi kalbimi? Sizler nasıl insanlarsınız? Hiç mi Allah korkunuz yok? Düşünün ki Sultan'ın fotoğrafıymış. Annem zannettim. Onca çıkan çığlık dolu, kan dolu videoların ardından beni her an annemin böyle bir fotoğrafında görme korkusuyla yaşatanları öncelikle Allah'ıma havale ediyorum demiş. Yani Sultan'ın fotoğrafının yayınlanmasından da bir korku duymuş. Şimdi sen niye korktun? Tabii ki annenin fotoğrafını öyle görmek hiç kimse istemez. Ben de bakmıyorum. Sen de insan annesini son fotoğrafını öyle görmek istemez ama nasıl bir evlat olursan işte annene elini sıcak sudan soğuk suya sokmamak için mücadele edersen, annenin hayal ettiği bir birey olursan, anacığım nasılsın, iyi misin, derdini sorarsan, seversen, koklarsan, öpersen, tabii ki böyle bir evlatsan o fotoğrafı da görmek son anının da güzel olmasını istersin. Fakat yani sizinle ilgili de çok ciddi iddialar var işte, yani anneni dövdüğüne yönelik. Annen hiçbir evlat için, hangi anne evladı için kadese basmış? Kaç tane anne evladının korkusundan kades kurmuş? Bunları da bir göz önüne bulundurduğumuzda yani hangi evlat hangi ve falan filan, hani evlat mısınız diye de işte soruyor insanlar. Bu iddialar doğruysa korkunç birer evlatsınız. Yani gerçekten korkunçsunuz ve asla örnek alınamayacak insanlardan birisiniz. Şu an biz bunlara anlatırken resmen insanlara ibretlik bir hikaye sunuyoruz. Bakın ibret alın, sakın böyle olmayın, ananıza böyle davranmayın.
Diyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ama maalesef oldu işte. Göz önünde olan bir aile olmanıza rağmen, anneniz ünlü bir kadın olmasına rağmen, ünlü bir sanatçı olmasına rağmen hani böyle daha böyle terbiyeli, ahlaklı falan diye beklersiniz ve maalesef yok yani. Duygu, çok duygusal bir adam mısın? O zaman sabahın altısında eline bir kağıt tutuşturulur duygusuz bir şekilde annem canına kıymamıştır. Annem elim bir kazada kaybettik falan, yani onu ben söylemedim. Benim mesela annemi Allah göstermesin, Allah gecinden versin. Kaybetme haberi alsam elime ilk kağıdı alıp bir şeyler yazmak gelmez, oraya yetişmek gelir. Anamın yanında olmak gelir. Acımı yaşamak gelir mesela. Sizde o gelmedi. İşte sen şüpheler uyandırdın. Sonra sana soruyorlar haberi nereden aldın? Konuşmayacağım falan diyen de ben değildim. O da sendin. Buraları sen kaşıdın. Fitili sen ateşledin. Tuğyan da devamını getirdi. Tuğyan'la ilgili ortaya çıkanlar da gerçekten rezalet. Anneni sen görmedin. Başka bir şehirde İstanbul'da olmana rağmen sen ne dedin? Dedin ki annem pencereyi açarken düşmüş. Abi nereden bileyim? Öbürü de dedi ki roman havası oynarken düşmüş. İki görmeyen kişi görmüş gibi siz anlattınız. Evet Tuğberk'cim yani. Maalesef işte annenin hakkını burada korumaya çalışıyor. Sizin tuttuğunuz avukatların da rezil rezil paylaşımlarını, rezil rezil açıklamalarını da görmeye çalışıyoruz. Burada anlatmaya çalışıyoruz. Daha size ne anlatalım? Evet, kendince böyle bir açıklama yapmış tabii Esra Ezmeci. Ben Esra Ezmeci'yi bu konuda destekliyorum. Yani helal olsun kadına, çatır çatır gidiyor işte. Ben dün bir tweet attım. Twitter ve sosyal medyadan beni takip edenler görmüştür arkadaşlar. Merve Uçanok bana mesaj göndermişsin. Kendini bir halt zannederek yarın 14 yayınımda sana güzel cevap vereceğim. Hem de anladığın dilde, ama yine de senin seviyene düşmeyeceğiz. Yani arkadaşlar magmaya inemiyoruz. Magmaya inemediğimiz için bu seviyede tut elimizde geldiği kadar ona anlatacağımız, onun anlayacağı bir dilde kendisine bazı şeyleri anlatacağız arkadaşlar. Onu da söyleyelim en azından.